Hoş geldiniz. Bugün sizlere bir mining sistemi, yani kazım sisteminden bahsedeceğim. Hep birlikte bunu iz bunu izleyeceğiz, öğreneceğiz. Bakalım. Ben daha doğrusu biliyorum. Sizin için tanıtımını yapacağım. Ee, bu videoda çekilen video içeriği herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece sizin için inceleyeceğim sistemi. Dogex Pro sistemin ismi. Ee, size aşağıda vereceğim linkle bu sayfaya geleceksiniz. Burada site kendi istatistiklerini gösteriyor. Kullanıcılar, e, depozito çekil, gün sayısı gösteriyor. Daha on birinci günleri gerçekten çok yeni. Bu tarz sistemlerde ilk girenler her zaman daha avantajlı, daha çok kazanır. E, sonra hemen alt kısımda yani sıkça sorulan sorular adlı bir kısım var. Burada aklınıza takılan bir şey olursa bakabilirsiniz. E, yatırım için en iyi teknoloji diyor. Yani şu anda piyasada bulunan e, en çok şu anda piyasada bulunan en bonkör kazım sistemlerinden biri bu arkadaşlar. Hatta bu en bonkör, en el, eli açık kazım sistemi, mining sistemi bu. E, her yeni kullanıcı için bonus yüz H Z diyor. Yani her yeni kullanıcı kayıt olduktan sonra siz yüz H Z ile başlayacaksınız. sıfır H Z ile başlamıyorsunuz. E, yüz H Z ortalama günde bir Dogecoin, bir buçuk Dogecoin yapıyor. Fazla bir şey değil. Yatırımsız kazanmak biraz zor gibi duruyor. E, hemen burada Dogecoin adresiniz, yani herhangi bir borsadan B T C Türk, Binance, Paribu, Bitexen hiç fark etmez. Hangisini kullanıyorsanız, hangisini buraya yazmak istiyorsanız oradaki Dogecoin adresinizi buraya kopyalıyorsunuz. Giriş veya kayıt kısmına bastıktan sonra sizi şöyle bir arayüz bekliyor. Hemen geçiyorum. Buraya geldikten sonra burası Doge, Doge Pro uygulamasına şu anda giriş yapmış durumdayız. Burası benim hesabım. Ben kayıt olalı sekiz gün oldu. Ee, burada size canlı canlı madencilik terminalini gösteriyor. Burada kazdığınız Dogecoin'leri canlı canlı izleyebilme fırsatı size sunuyorlar. Yani buradan canlı canlı izleyebiliyorsunuz. Ayrıca uygulama arkadaşlar Türkiye saati değil Avrupa saatiyle çalışıyor. Baştan söyleyeyim. Sonra hem, hemen yan tarafında depozito kısmı var arkadaşlar. Burada hemen şöyle geleyim arkadaşlar, yanlış oldu. Hemen yan tarafta depozito kısmı var arkadaşlar. Burada e, minimum para yatırma tutarı sıfır sıfır bir A B D dolarıdır. Yani minimum para yatırma limiti yok. İstediğiniz kadar para yatırabiliyorsunuz. Burada para yatırmak istediğiniz kripto para türünü seçiyorsunuz. Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, Ethereum, Binance, P M, Binance pardon arkadaşlar B N B tokeni pardon. Yanlış oldu. Ee, burada herhangi birini seçiyorsunuz. Mesela Bitcoin atsam Bitcoin mi kazarım? Hayır. Bitcoin atsan e, Dogecoin kazmaya de devam edeceksin. Mesela Bitcoin kaç T L diyelim. Ne kadar yatırdın? yüz liralık mı yatırdın? yüz liralık Dogecoin kazım hızı veriyor size arkadaşlar. Mesela Litecoin mi yatırdınız? yüz liralık yüz liralık Dogecoin yatırımı hızı veriyor arkadaşlar size. Yani sistemde sadece Dogecoin kazılabiliyor. Ben yatırım yaparken de Dogecoin'i kullanıyorum arkadaşlar. Ee, ondan sonra burada yani şöyle söyleyeyim size. Ben sizin için hesapladım. Mesela yüz dolar yatırsam e, günlük ne kadar kazarım sorusu. Mesela siz yüz dolar yatırsanız saatte sekiz Dogecoin kazabiliyorsunuz. Saatte sekiz Dogecoin kazabilme şansınız var. O da ortalama yüz altmış Doge falan yapıyor. Ortalama bir hesap, düz hesap, küsuratını saymıyorum. E, yüz altmış Dogecoin falan yapıyor günde arkadaşlar. beş yüz dolar yatırdım sisteme diyelim. Sisteme beş yüz dolar yatırırsam eğer günde ortalama, sizin için bunu hesaplıyorum. Ee, günde ortalama dört yüz elli T L'lik bir Dogecoin kazabiliyorsunuz şu anki kur ile. Günde ortalama beş yüz dolara beş yüz dolar yatırıma günde ortalama dört yüz elli T L'lik bir Dogecoin kazabilme şansınız var arkadaşlar. Sonra hemen yan tarafta çekil kısmı var. Oraya basıyorum. E, çekil kısmında da şu anki miktarınız, yani şu an cüzdanınızda bulunan miktar burada yazıyor ve şu anki Dogecoin adresiniz, yani giriş yaparkenki kullandığınız Dogecoin adresiniz yazıyor. Ayrıca bu çekim adresiniz oluyor arkadaşlar. Yeniden yatırım kısmı var. Mesela burada Dogecoin'lerimi kazdım. Ama ben bunu çekmek istemiyorum. Sisteme tekrardan yatırmak istiyorum. Buraya yeniden yatırıma basarak buradaki Dogecoin'lerinizi yani sıfırlayabilirsiniz. H Z'ye dönüştürebilirsiniz. Hıza dönüştürebilirsiniz. Sonra burada çekil kısmı var arkadaşlar. Çekile bastığınız zaman, basalım arkadaşlar. Çekile bastığınız zaman şu anki Dogecoin'leriniz Dogecoin adresinize yansıyor arkadaşlar. Ama minimum çekim tutarı var. Tabii ki minimum çekim tutarı elli Dogecoin. Yani elli Dogecoin'in altında bir çekim gerçekleştiremiyorsunuz arkadaşlar. elli Dogecoin'in altında çekim gerçekleştiremiyorsunuz. Biraz internetim yavaş, video açık olduğu için tabii ki sizde böyle olmayacak. Evet arkadaşlar, sayfa yeniden yüklendi. E, böyle olmasının sebebi benim internetim biraz yavaşladı, video açık olduğu için. Ondan dolayı sizde hızlı olacak. Sonra hemen yan tarafında çekilin yanında çekili anlattım arkadaşlar. Ve hem hemen şurada altta çekmiş olduğunuz tutarlar yazar. Ben bin iki yüz yirmi sekiz Dogecoin çekmişim, bin yüz on sekiz çekmişim, yüz yetmiş bir çekmişim. Ondan sonra hemen yan tarafta yönlendirmeler kısmı var. Buraya bastığınız zaman burada yönlendirme bağlantınız, yönlendirilenler, onların da cüzdan adreslerini görebiliyorsunuz. Ee, böyle yönlendirmelerinizi, referanslarınızı görebilirsiniz. Ayrıca referans sistemi var. Referanstan da kazanmanız mümkün.
Ee, sonra tarih kısmı var arkadaşlar. Şöyle şu ana kadar çekmiş olduklarım bin iki yüz yirmi sekiz Dogecoin, yüz yetmiş bir Dogecoin, yüz on sekiz Dogecoin burada gö- görebiliyoruz. Çekil var. bin iki yüz yirmi sekiz referanstan kazanmışım onu. Arkadaşım yatırım yapmış. yüz e, bana da yansımış. Bir kısmını da sistem bana ödül olarak vermiş. Arkadaşımın yatırdığı tutardan bin iki yüz yirmi yedi Dogecoin vermiş. Ben de üstünü tamamlamışım. bin iki yüz yirmi sekiz olarak çekmişim. Ondan sonra referanstan kazanmışım. Çok az bir miktar, çok değil. Ondan sonra referanstan tekrar kazanmışım. yüz on sekiz Dogecoin arkadaşlar. O yüz on sekiz Dogecoin'i çekmişim. Ondan sonra referanstan tekrar kazanmışım yüz yetmiş bir Dogecoin. Sonra çekili yapmışım, onu da çekmişim. Ee, sistem böyle arkadaşlar. Tanıtımı yaptık. Sistem gerçekten çok yeni. Ee, ödemelerini aksatmadan yapıyor. Ee, bu tarz sistemlerde başta girenler kazanıyor. Başta söylediğim gibi bu tarz sistemlerde her zaman ilk önce kayıt olanlar avantajlı durumdadır. Kazanırlar. Sonradan girenlere göre daha avantajlıdırlar ve kazanırlar yani. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.